Merhabalar, Tarot Cadı kanalına hoş geldiniz. Bugün nasıl bir açılım yapsam diye düşündüm. Öncelikle çıkan kartlarınıza göre yorum yaptığımı bilmenizi isterim. Ve bu tarot kartları ve onu destekleyen destek kartları insan yaşamını anlamlandırmak için oluşturulmuş kartlardır. Kartların temel anlamları vardır ve bu temel anlamlardan yola çıkarak kişinin anlık ruh hali tespit edilir. Anlık ruh hali tespit edildikten sonra bir sonraki hamlesini veya 10 adım veya 5 adım sonraki hamlesini yorumcu kendi zekası doğrultusunda, kendi hisleri doğrultusunda, tecrübesi doğrultusunda, gözlem kabiliyeti doğrultusunda ne yapar? Çıkarımda bulunur, tespit etmeye çalışır. Bu kartlar, bu tarot kartları, ondan sonra bu onu destekleyen destek kartları geçmişi ve anlık enerjiyi çok iyi bilir. Şimdi geçmiş ve anlık enerji, yani şu andaki olan enerji bu kartlar sayesinde çok iyi bilinebilir. Lakin gelecek gerçekleşmemiş olduğu için gelecek konusu kesin ve net içermez. Çünkü gerçekleşmeyen bir şey için kesin bir yargıda bulunmak gerçekçi bir düşünce yaklaşımı değildir. Yani düşünsenize, gerçekleşmeyen bir şey var ve %100 kesin olarak gerçekleşecek demek ütopik yani. Çünkü hayat dediğin şey değişkendir ve bugün yarın, yani yarın, 2 gün sonra, bir saat sonra ne olacağını kimse %100 kesin ve net bir şekilde bilemez. Bunun bilincinde lütfen benim videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Kanalım dürüstlük, açık sözlülük ve dobralık içerir. Ve bu yüzden ben bir de ben İkizler Burcu'yum. İkizler Burcu'nun hisleri, zekası, düşünce şekli ve kafa yapısı çok farklı olduğu için olayları çok farklı algılar ve algıları doğrultusunda çok güzel tespitler yapar diye ben düşünüyorum. Şimdi konumuz ne olsun? Aslında bu kişi size ne söylemek istiyor olsun. Evet, aklınızdaki kişi aslında bu kişi size ne söylemek istiyor? Atalar kartı. Yani diyor ki benim ailem, annem, babam, atalarım. Bak aile kartı direkt geldi. Bir hata işlemiş ya da bir insanın hoşuna gitmeyen bir tavır sergilemiş. Bir şekilde başkalarının canını yakmış ve benim diyor atalarımda sıkıntı var diyor. Yani annemin işlediği günah ya da babamın işlediği günahın bedelini karma olarak ben çekiyor olabilirim diyor.
Hani bazen siz çok iyi bir insansınızdır ama anneniz kötüdür, babanız kötüdür, kardeşiniz kötüdür. Onun hatasının bedelini sizler çekiyor olabilirsiniz. Neden? Çünkü kötü enerji etrafındaki insanları hasta eder. Şimdi siz kötü enerjinin bulunduğu ortamda veya günahların bol olduğu bir ortamda bulunursanız o günahlar, o kötü enerjiler sizi enerji alanına çeker. Yani düşünün, gergin bir ortamdasınız ve ortamın gerildiğini nasıl anlıyorsunuz? Ortamdaki o negatif enerjinin yayılmasından dolayı anlıyorsunuz. Enerjiyi biz gözle göremeyiz ama vücudumuz enerjinin varlığını hisseder, yani yayılan enerji bilinçaltımız, vücudumuz bir şekilde hisseder ve tepki gösterir. Şimdi burada diyor ki benim ailem benim istediğim tarzda değil. Annemi babamı ben seçmedim. Kendi cinsiyetimi bile ben seçmedim. Kadın olmayı veya erkek olmayı ben seçmedim. Türkiye'de doğup yaşamayı ben seçmedim. Yani seçmediğim şeyler var. Şimdi değer yargılarınız çok farklı olabilir. Asıl söylemek istediği şey şu. Ailemden dolayı kimi kötü alışkanlıklarım olabilir. Yani ailem üzerinden benim için kötü bir yaklaşımda bulunma lütfen diyor. Mesela bu kişinin babası veya annesi sizin hoşuna gitmeyen bir şey yapmıştır. Bunun bedelini ondan çıkarmaya çalışmayın. Anlatabiliyor muyum? Yani bu şekilde ön yargılı yaklaşmayın. Evet. Şu an diyor, açık konuşmak gerekirse senin kadar cesur değilim. Sen ne istediğini bilen bir yapıdasın. Ama benim şu an diyor özgüvenim senin özgüvenin kadar yüksek değil. Bu kişinin alışkanlıkları var. Bu kötü alışkanlıklar bu kişinin sağlıklı düşünmesini engelliyor. Tamam, okey, ne söylemek istiyor? Bak diyor, ego çatışmaları yaşıyoruz. Şöyle, şimdi bu kişinin bir beklentisi var. Bir de sizin beklentiniz var. İkinizin beklentisi örtüşmediği zaman, paralel gitmediği zaman ortaya ne çıkıyor? Bir zıtlaşma çıkıyor. Yani ikinizin de beklentisi birbirinizden farklı olduğu için egolarınız çatışıyor. Yani egolarınız çatıştığı için de ortam geriliyor. Ortam gerildiği zaman da birbirinizi iyi hissetmiyorsunuz. İyi hissetmediğiniz zaman da ortam stres, yani stresin olduğu yer, yani bir zorluk, stres nedir? Vücudun bir şeye karşı göstermiş olduğu dirençtir. Şimdi bu vücudunuzdaki direnç ne yapıyor? Bir şekilde sizde birbirinizden uzaklaşmanıza neden oluyor.
Yani ne oldu? İlişkinin içindeki ego, beklenti size bir sıkıntı yarattı. Yani yük oldu. Yani sizin beklentileriniz, sizin egolarınız, sizin hayatınıza şekillendirirken sizin önünüzde bir bariyer oluşturdu. Yani bir yük oluşturdu. Egosu yüksek olan insanların sırtındaki yük fazladır. Çünkü egosu yüksek olan insanları çevredeki insanlar kabul etmez, sevmez ve insanlar yalnız kalmaya mahkum olurlar. Şimdi egosu yüksek olan insanların peşinden koşan insanlar genel olarak kendi değerini bilmeyen insanlardır. Kendi değerini bilmeyen insanlar egoları yüksek olan insanların peşinden koşarken ne yapıyor? Kendilerini yıpratıyorlar ve o kişilerin egosunu besleyerek aslında onların ruhunu zehirliyorlar. Şimdi yani kimi seviyorsanız sevin, hiçbir insanın egosunu besleyecek hareketlerde bulunmayın. Çünkü sevdiğiniz insanın ruhunun zehirlenmesini istiyor musunuz? Tabii ki istemezsiniz. Çünkü ego bir insanda nedir? Bir yüktür. Anlatabiliyor muyum? Bir insanın yüksek egosu kişiye zarar verir. En çok kişiye zarar verir. Şimdi siz ona zarar vermek istiyor musunuz? Eğer ona zarar vermek istemiyorsanız onun egosunu şişirecek herhangi bir hareketlerde bulunmayın. Çünkü siz ona çok fazla değer verdiğinizde veya anlam yüklediğinizde kendisini vazgeçilmez veya çok değerli görecek. Ama sadece bilmiyor ki sadece siz ona o kadar değer veriyorsunuz. Belki de sizin dışında başka bir insan sizin ona vermiş olduğunuz değeri ona vermediği zaman ne olacak? Hayal kırıklığı yaşayacak. Allah Allah diyecek, ben bu kadar değerli değil miydim? Ya da bu kadar işte vazgeçilmez değilmişim demek ki diyecek. Anlatabildim mi? Yoğun bir hayal kırıklığı yaşayacak. Yani sizin ona vermiş olduğunuz anlam ve değerle o kendisini vazgeçilmez zannedebilir. Vazgeçilmez zannettiği için zaten gaflete düşüyor. Anlatabildim mi? Yani diğer insanlar tarafından komik duruma düşüyor. Yani sevdiğiniz insanın, değer verdiğiniz insanın diğer insanlar tarafından komik duruma düşmesini ister misiniz? İstemezsiniz. O yüzden ne yapıyorsunuz? O kişinin ruhunu zehirlemeyi bırakıyorsunuz. Peşinden koşmayı bırakıyorsunuz. Onun egosunu bir helyum gazıyla şişirmeyi bırakıyorsunuz. Çünkü egosunu beslerseniz egolu davranmaya devam edecek. Eğer egolu davranmayı bırakmazsa çevresindeki insanlar tarafından dışlanacak veya yalnız bırakılacak. Çünkü egosu yüksek olan insanları insanlar toksik insan olarak görürler. Egosu yüksek insanları insanlar toksik gözüyle bakınca muhatap almak, ciddiye almak istemeyeceklerdir. Yani bu insanın egosunu yükselterek veya çok fazla değer veya anlam yükleyerek diğer insanlar tarafından komik bir hale düşmesine istiyor musunuz? İstemiyorsanız bu kişinin egosunu besleyecek, onu zehirleyecek herhangi bir harekette lütfen ne yapın? O şekilde herhangi bir harekette lütfen bulunmayın. Egolarınız tatışıyor, tamam mı? Evet. Çünkü bu insanlar sizin tarafınızdan egosu şişirildiği zaman bir ortama girdiğinde böyle çok egolu davrandığında diğer insanlar ciddiye almayacak. Ondan sonra özgüven kaybı yaşayacaklar. Sonra kendisine olan özgüveni kaybedecek. Sonra ben kayboldum diyecek. Anlatabildim mi? Sonra yolunu bir labirentte kaybolmuş gibi hissedecek. Sonra topla bunu toplayabiliyorsan tabii ki. Sonra ne olacak? Sonra öfke enerjisi var. Yani demek ki ben o kadar değerli değilmişim ama sen bana o kadar değer ve anlam yükledin. Ne oldu? Şimdi etrafımdaki insanlar senin bana yüklemiş olduğun anlam ve değeri bana göstermiyor. Ben bir yoksunluk çekiyorum. Öfkelenmiş, öfkeleniyor. Neden? Gerçekle yüzleşti. Siz ona benim için çok değerlisin, önemlisin, Allah'ım çok iyisin, harikasın, süpersin, muhteşemsin dediniz. Etrafındaki olan insanlar aslında ona muhteşem, sizin anlattığınız kadar ona muhteşem olmadığını söyledi ya da hissettirdi. Sonra ne oldu? Pat! Bir özgüven eksikliği yaşadı. Sonra bir yoksunluk yaşadı. Sonra azalan ilgiden dolayı bir kayboluş yaşadı. Sonra öfkelendi. Neden? Çünkü siz bu kişiyi sürekli görmezden geldiniz. İşte harika, mesela örnek vereceğim. Mesela resim yapma konusunda kötüdür. Tamam mı? Resim yapma konusunda kötüdür. Şimdi siz buna dediniz ki, aa aşkım, bebeğim, hayatım çok güzel resim yapıyorsun. Halbuki bir cin Ali çizmeyi bilmiyordur. Ondan sonra siz ne yaptınız? Sevdiğiniz için ona çok değer ve anlam yüklediniz ya. Ne yaptınız? Dediniz ki o hayatım, bebeğim çok güzel resim çiziyorsun. Ama bakıyorsun ki gerçekte ne var? Bu cin Ali çizmeyi bile bilmiyor. Ne oldu? Sonra bu kişi sizden almış olduğu enerji ve güçle kendisinin çok güzel resim çizdiğini zannetti. Sonra etrafındaki insanlara herhangi bir tane resim çizdiğinde etrafındaki insanlar Açık konuştu, dürüst konuştu, dobra konuştu. Sonra ne oldu? Bu kişi acı gerçekle yüzleşti. Acı gerçekle yüzleştiği zaman bir özgüven kaybı yaşadı. Anlatabiliyor muyum? Yani hayatınızdaki insanlara gerçekçi olun. Onları kandırmayın. Onların mükemmel olmadıklarını onlara izah etmeye çalışın. İşte hayatım benim için elmassın, süpersin, mükemmelsin falan filan yok. Sizin hayatınız sizin için mükemmel olmak zorunda değil zaten. Kimse mükemmel olmak zorunda değil. Sadece de ki ben sana anlam ve değer yüklüyorum, benim için önemlisin. Başka bir insan için önemli olmayabilirsin. Bu gerçekle kabullen. Ben seni seviyorum diye başka insanlar seni sevecek diye bir kaide yok. Siz onu seviyorsunuz ya, sanıyor ki sizin dışındaki diğer insanlar da onu sevecek. Sanıyor ki sizin dışındaki diğer insanlar da onun peşinden koşacak, onu umursayacak ve önemseyecek sanıyor. Ama öyle bir dünya yok. Anladın mı? Yok yani. Her neyse, öfkelenmiş. Çünkü acı gerçekle yüzleşmiş. Yani sizin dışında ona önem veren veya ona değer veren bir insanın olmadığını anlamış. Anladın mı? Şu an ne yapıyor? Duygu karmaşası yaşıyor. Neden? Çünkü bir şeylerin farkına vardı. Sizin dışında ona hiç kimsenin değer vermediğini, önem vermediğini anlamaya başladı. Aslında sandığı kadar vazgeçilmez olmadığını anladı. Bir jeton düştü yani. Ne demek istiyor? Ben şu an diyor duygu karmaşası yaşıyorum diyor. Duygu karmaşası yaşadığım için ruh halim dengesiz diyor. Bir iyiyim, bir kötüyüm. Acı gerçekle yüzleştim. Senin değerini, bana ne kadar değer verdiğini seni kaybettikten sonra anladım diyor. Anlatabildim mi? Size söylemek istediği acı gerçek şu. O sizin yanınızdayken değerliydi. Sizin değer vermenizle o değerliydi. Çünkü başkasının gözünde kendisine yüklediği anlam ve değeri bulamadı. Bu yüzden boşluğa düştü. Şu anki enerjide bu kişi boşluğa düşmüş. Sizin ona vermiş olduğunuz sevgiyi, ilgiyi, işte özgüveni, işte bilmem gücü, maddiyatı başka insanlarda aramaya çalışıyor ama bulamıyor. Yani kayboldu. Okey, onu kaybettiniz. Yani onun kaybolmasına neden oldunuz. Tamam. Sorumluluklardan kaçıyor. Şimdi bu kişi sizin ilişkinizdeyken ne yaptı? Onun her işini siz yapıyordunuz. Şimdi ise ne yapıyor?
Sorumluluklardan kaçıyor. Şimdi bu kişi sorumluluklardan kaçınca bulunduğu ortamda sizce ciddiye alınan bir insan olur mu? Olmaz. Çünkü bir ortamda, bir toplumda insanlara verilen işler vardır. İnsanlara verilen bu işler sorumluluk adı altında geçer. Şimdi bu kişi, siz bu kişiyi sevdiğiniz için bu kişinin arkasını topluyordunuz. Ne oldu? Şimdi bu kişi de sizi kaybetti. Sonra ne oldu? Bulunduğu ortamda kendi işini kendisi yapmak zorunda kaldı. Zaten siz bu kişinin her işini yaptığınız için kendi yeteneklerini körelttiniz. Sonra ne oldu? Bu kişi savunmasız kaldı. Bulunduğu ortamda hiçbir işi halledemeyen, hiçbir işi beceremeyen konuma düştü. Sonra etrafındaki insanlar tarafından ona saygı duyulmamaya başlandı. Çünkü sorumsuz bir insan. Sorumsuz bir insan saygı duyulmaz, ciddiye alınmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin bu kişinin eksiklerini tamamlamanız onu daha tembel, zayıf yaptı. Yani bu kişinin güçlü olmasını istiyorsanız bu kişiyi düştüğü yerde bırakacaksınız kardeşim. Bu kişiyi düştüğü yerde bırakacaksınız. Her türlü problemini çözerek, her türlü sıkıntısını giderek bu kişinin daha da zayıf kalmasına neden olursunuz. Şimdi diyorsunuz ki ben onun ağlamasına kıyamıyorum, ağlamasın, sıkıntı yapmasın, başını belaya sokmasın bilmem ne. Öyle bir şey yok. Bu kişi başını belaya sokacaksa sokacak. Ağlaması gerekiyorsa ağlayacak. Düşmesi gerekiyorsa düşecek. Buna müdahale ederseniz bu kişinin zayıf kalmasına neden olursunuz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi örnek vereceğim. Örnek vereceğim. Bir anne ile bir çocuk ilişkisine örnek vereceğim. Şimdi anne çocuğunun mesela anne çocuk yere düştüğünde, çocuk bebek yere düştüğünde habire bebeğin yere düşmesini veya bebeğin yere düşmesini engellemeye çalışıyor. Niye engelliyorsun ki? O bebek düşmesi gerektiğini bilmesi lazım. Düşecek yani. Sadece belli bir yaşa geldiğinde o bebeğin bir şekilde hayattan düşmesi gerekecek. Yani o büyüdüğü zaman etrafında onun annesi veya babası gibi birisini bulamayacak. Yani siz de bu kişiye anne baba rolü gibi üstlenmeyin. Zarar etmesi gerekiyorsa edecek. Yanlış yapması gerekiyorsa yapacak. Yanlış yaparak bir şeyleri öğreniyorsa, idrak ediyorsa yanlış yapmasına engel olduğunuz için bir şekilde uyanışa geçemeyecek, aydınlanamayacak. Her istediğini, her dediğini yaparsanız bu kişi nankörleşir. Anlatabildim mi? Fazla fedakarlık vefasızlık getirir. İyilikten maraz doğar. Anlatabildim mi? O yüzden her dediğine herkesin evet değinmez yani. Her dediği şeyi evet derseniz ilk sizden vazgeçer. Kendi çizginiz, kendi tarzınız olsun lütfen.
Yapmış olduğunuz yanlışları ben açık açık net net söylüyorum işte. Bak ne oldu? Başarısız oldu. Neden? Siz bu kişinin eksilerini tamamlamaya çalıştığınız için bu kişi kendi eksiklerinin üzerine gidemedi. Kendi eksiklerini ne yapamadı? Artıya çeviremedi. Kendi eksiklerini artıya çeviremediği için de kendi hayatında başarısız oldu. Sonra ne oldu? Kayboldu. Kendini kaybetti. Kendini kaybettiği zaman kendisini bulma ihtiyacı var. Yani mesela örnek vereceğim. Sürekli alkol içen bir insana ne yapmanız gerekiyor? Bu alkol bağımlılığını yok etmek için onunla konuşmanız gerekiyor. Onu tedavi ettirmeniz gerekiyor. Neden? Alkol içer, aman alkol içsin bir şey olmaz dememeniz gerekiyor. Neden? Çünkü bir alkol bağımlılığı var. Yani bu hastalık var. Ve siz bu kişinin hasta kalmasına göz yumuyorsanız bu kişi gün geçtikçe kendisine zarar vererek ne yapıyor? Kendi hayatını karartıyor. Yapmanız gereken görmezden gelmek değil, yapmanız gereken doğru şekilde doğru yerlere sevk edebilmek. Yani işin üstesinden gelemiyorsanız ne yapacaksınız? Tedavi yollarını aramaya bakacaksınız. Yani anlatabildim mi? Olay o yani. Sonra yükseliş diyor. Evet tamam başkan. Direnme. Ya şimdi bu kişinin egosu yüksek, öfke problemleri var, tamam mı? Sürekli direniyor. İyileşmek istemiyor gibi. Tamam mı? Şimdi bu kişi hasta. Ruh hasta. Ruh hasta olduğu için siz onu tedavi ettirmek için teşvik etseniz de iyileşmek istemediği için hiçbir doktor bu kişiyi tedavi edemez. Sürekli direniyor. O zaman bu kişi kendi ayağına sıkmış olur. Siz bu kişiyle beraber kendi ayağınıza sıkmak mı istiyorsunuz? Bu kişi kendi hayatını karartıyor. Siz de kendi hayatınızı bu kişinin eksiklerinden dolayı, kötü alışkanlıklarından dolayı karartmak mı istiyorsunuz? He? Ne istiyorsunuz siz? Yani burada bu kişi yanlış yapma konusunda ısrarla direniyor yani. Israrla ben yanlış yapacağım diyor. Yanlış yapacaksa yanlış yapar. Ama beraber ortak bir yaşam içinde olursanız onun yanlışı sizin hayatınızı da olumsuz etkileyeceği için Bu kişi hem kendisine zarar verdiği gibi hem size de zarar verecek. O yüzden daha dikkatli olmanız gerekiyor. Anlatabildim mi? Her dediğine evet dememeniz gerekiyor. Bir tavrınızı koymanız gerekiyor. Uygun bir dille, tatlı bir dille bu kişinin yanlışlarını düzeltmesini isteyebilirsiniz. Eğer yanlışlarını düzeltmiyorsa, işte ben buyum, beni bu şekilde kabul et diyorsa da ve siz de o şekilde kabul ediyorsanız bu kişinin şımarıkça hareketlerine ömrünüzün sonuna kadar maruz kalacaksınız. Benden size söylemesi. Evet, bugünlük açılımda bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.